Anlat diyorum kız. Teminden beri bağıra bağıra dilimde, dilimde tüy bitti de hala ağzını açıp bir şey demiyor. Anlat diyorum kız. Ben hastası olmuş.
Jandarmalar ilkin İsmail'in evini basmışlar. Atlar oradaymış ama Veli ile Emine yokmuş. Hemen takip etmişler. Akşama doğru Türkmen köyü yakınlarda kıstırmışlar. Zaten bunların açlıktan ve yorgunluktan adım atacak halleri kalmamış.
Açlıktan geberselerdi daha iyi olurdu.
Veli Emine'yi kucağında taşıyormuş.
Bak bak bak.
Jandarmalar yaklaşınca bakmış olacak gibi değil, Veli Emine'yi bırakmış kendi kaçmış. Kaçarken de hiç korkma Emine, gelir seni gene kaçırırım demiş.
Alt etmiş o. Ya ben adama kız mı kaptırırım? Kabul ol.
Can, jandarmalar arkasından üçer ateş etmişler.
Keşke vursaydı. Vurulsaydı da ağı yemiş köpek gibi cenliye cenliye kıvrana kıvrana geberseydi. Ne sorup duruyorsun kız? Ne konuşmuyor? Git biraz da istirahat et. Döveceğim dövülecek halin kalmadı. Hadi git biraz istirahat. Şükran. Şu deliye bakarak ol. Sofrayı da hazırla. Hadi Yusuf. Bakarak ol şu deliye.
Selamünaleyküm Tevfik emmi.
Aleykümselam İsmail. Hoş geldin, hoş geldin. Hangi rüzgar attı böyle?
Dada.
Hele otur, tam da yemek vakti geldi. Kaynananla seviyormuş İsmail.
Zahmet etme sen Tevfik emmi.
Zahmet olur mu oğlum? Sizin köy kaç saat arabayla buraya?
Dört beş saat sürüyor.
Bak gördün mü? Dört beş saattir bir şey yemedin, değil mi?
Ee, yeme, yeme ama iki su, bir ekmek yerine geçer değil, önüme gelen kuyudan su içsin.
Ne de olsa ekmeğin yani tutmaz oğlum. Kız Şükran, çabuk ol.
Hazır baba, getiriyorum.
Hey İsmail bakalım nasılsın?
Hamdolsun hey, sen nasılsın?
Ha işte İsmail, biz de iyiyiz. Taş altında kurbağa yaşarmış gibi yaşayıp gidiyoruz işte. Çabuk ol kız.
Geldim, geldim.
Hele otur bakalım İsmail.
Sağ ol.
Hadi buyur bakalım İsmail.
İyi ki sen bunu Tevfik emmi. Ne demişler? Su küçük, sofra büyük.
Ha İsmail bakalım baban nasıl?
Babam mı? Babam öldü Tevfik emmi. Sizler ölmüş.
Vah be! Vallahi çok üzüldüm. Şimdi üzüntümden yemek memek yiyemem İsmail.
Kusura kalma, sofra başına acaba veremedim. Hiç yemek yemeyecek şimdi.
Anlat oğlum anlat, nasıl öldü?
Nasıl mı öldü? Boş ver ya, uzun süre anlatması.
Anlat oğlum anlat. Ha senin evin, ha benim evim. Kendi evimmiş gibi anlat.
Babamın hastalığı erkin elli yaşına başladı. Acı acıya, susancıya geldik. Böyle su içirdik, böyle su içirdik. Baktık geçecek gibi değil, kalktık Emirler doktora götürdük. Ondan sonra
Ee sonra?
hastaneye herkes var, bir doktor yok. Nerede bu doktor, nerede bu doktor? Şeyhanede, muayenehanede.
Nerede? Bak hele.
Hastalar hastane doktor bekler, doktor muayenehanede hasta bekler. Neyse, kalktık doktor doktora para verdik, kaçmadı, hastane emmeye güzeldi be.
Şükran, kaldır şu torba tasını da öteki yemeğe getir kız.
Baktık babamın hastalığı geçmiyor, sağa sola koştuk, sağa sola koştuk. Hastalık imam. Vallahi babam öldü be, öldü bu. Babam öldü.
Buyur bakalım İsmail.
İyi ki sen bu Tevfik emmi.
Ey İsmail, anan nasıl?
Anam mı? Anam öldü Tevfik emmi.
Çok üzüldüm bak İsmail şimdi. Üzüntünden yemek memek yiyemem. Anlat oğlum anlat, nasıl öldü?
Nasıl oldu? Nasıl olacak be? Bak bu öldü. Ha? Allah Allah.
Oh, çok şükür elhamdülillah. Sen geldin İsmail, ben doydum da. Şükran, kaldır şu yemeği. Şükran kız.
Hamdolsun sayende ben de doydum. Kusura kalma. Sofra başına acı haberi verdim. Hiç yemek yiyemedim.
Olsun oğlum, ne kıymeti var? Ha senin evin, ha benim evim. İsmail niye geldin hayrola İsmail?
Tevfik emmi gelelim asıl meseleye. Ben buraya Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın Emine'yi veli istemeye geldim.
Bak İsmail oğlum. Seni kardeşim gibi severim.
Yo de.
Ama bu meseleye gelince...
Yo Tevfik, bak gerisini söyleme. Ben bu dostluğa güvenerek ta Daycalı'dan elimi yüzüme koyup da geldim. Hem bana kalırsa bu kız konusunda anlaşın, hem de gayrı varsın canım.
Olmaz İsmail olmaz. Bu kadar çok dargınlıktan sonra barışılmaz. Eski düşmandan dost olmaz, eşek derisinden dost olmaz derler.
Bak Tevfik emmi, ben evde çalıyorum kaşığı pilava, çalıyorum kaşığı pilava. Bir de üzerine helva dürdüm diye yok, ağzın çeker gibi. Demek istedim, barışırsanız aradaki kırgınlıklar unutulur.
Olmaz İsmail oğlum olmaz.
Tevfik emmi, barış da gerisini bana bırak. Hepimiz insanız, yanılırız. Aslansın deyince sevinirsin de, eşeksin deyince kızarsın. Halbuki o da hayvan, o da hayvan.
Olmaz İsmail olmaz. Hem biz bunlarla te babalarımızın gençliğinden beri dargınız.
Ya Tevfik emmi, sizin bu babalar nasıl küsmüş? Hele bir anlat, gel şunu ya.
Gel otur şuraya gel gel anlatayım gel. Şimdi benim babamla o Recep'in babası İstanbul'daki Galata Köprüsü'nün kaç adım olduğuna dair iddiaya girdi.
Ee?
Günlerce iddia ettik. Babam dedi ki ben İstanbul'u sizden daha iyi bilirim. İstanbul'daki Galata Köprüsü bin adımdan fazladır dedi. O Recep'in babası da dedi ki bin adımdan azdır. Sonunda İstanbul'a bir adam yolladı. Köprüyü adımladı geldi. Tam yedi yüz adım. Öyle ya. Babam hiç yutar mı? Babam çok çakal adamdı.
Sen de bu çekmişsin Tevfik emmi.
Dedi kısalttırdınız köprüyü.
Ana!
Öyle ya. Bu Memik de iddiasını yerine getirmek için kısalttırmışlar köprüyü.
Canım koskoca köprü kısaltılır mı? Hem kısaltmaya kalksan hükümet izin vermez. Ne zorlukla yapıldı köprü?
Kısalttır bu alakta İsmail kısalttırı. Sırf iddiasını yerine getirmek için kısalttırmışlar bu köprüyü.
Canım koskoca köprü kısaltırsa hem bir ayağı suya düşer. Tabii ya.
Kısalttırı İsmail.
Vallahi kısalttırmaz, olmaz.
Kısalttırılır.
Kısalttırmaz canım.
Ya kısalttırılır diyorsa kısalttırılır.
Olmaz, kısalttırmaz. E hadi kısalttırır kısalttırmaz. Onlarla kavga etti, ettin yetmiyormuş gibi. Gel şimdi.